Ali, ha burada mısın? Seni arıyordum.
Ne oldu? Toplantı mı var?
Otel zincirinin müşteri temsilcileri burada.
Hallolmuyor mu bensiz?
E gel sen de bir merhaba de en azından. Hadi gel.
Of.
Merhabalar.
Kusura bakmayın bir türlü karşılaşamadık.
Olsun ne yapalım?
Galiba çok müşteriniz var. Birilerini de burada bekletsek ne olacak ki diyorsunuzdur herhalde.
Merak etmeyin. Açığı en kısa zamanda kapatırız. En iyi şekilde. <clears throat> Nerede kalmıştık?
Şimdi biz bu şekilde bütün görselleri hazırladık. Pazar payının bu şekilde artacağını düşünüyoruz. Radyo spotlarımız da hazır.
Nasıl buldunuz?
Ben beğenmedim.
Ben de vasatın altında.
Vasat mı? Sizin istediğiniz gibi hazırladık her şeyi. Tek tek inceleyebilirsiniz dosyaları.
Israr etmeyin. Olmamış işte.
Keşke işin başında dursaydınız.
Anlamadım.
İmzayı attıktan sonra yüzümüze bile bakmadınız. Yaptığınız çalışmalar vasatın altında. Hem vaatlerinizi yerine bile getirmediniz.
Bir saniye. Yani siz ne, ne istiyorsanız biz onları yaptık. İsterseniz yeniden yapabiliriz her şeyi.
İzin verin, lafımı kesmeyin. Eğer önemsemiyorsak açık açık söyleyin ona göre biz de bilelim.
Söyleyeyim açık açık. Ne sen ne desen umurumda değilsiniz. Hadi defolun gidin abi.
Ali!
Hadi abi hadi çıkın gidin. Hadi.
Müşterileriniz hep böyle mi davranırsınız?
Hayır sadece <laughs> çok olanlara böyle davranın. Çık git lan! Kıracağım.
Ali ne yapıyorsun sen ya?
Ne lan? Eşim ya. Zaten canım burnumda.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika sakin olun. Sinirleri gergin adamın.
Bu ne yapıyor orada? Ya Bülent! Ne yapıyorsun oğlum? Bıraksana. Ya benim kovduğum adamı sen niye tutuyorsun? Hadi abicim ya hadi basın gidin. Kardeşim sen benim kovduğum adamı kafana göre çağıramazsın ya.
Abi ne diyorsun sen ya?
Ne ne diyorsun lan? Oğlum sen kimsin lan benim kovduğum adamı kafana göre geri çağırıyorsun?
Senin derdin nedir abi? Söylesene bana. Bak abi. Bundan sonra beni hiç kimsenin yanında azarlayamazsın tamam mı? Hele personelin yanında asla.
Sen de o zaman personelin yanında benim kararlarımı eleştirme kardeşim.
Karar mı? Ne kararı abi? Hangi karar? Ne zamandan beri müşteriyi yaka paça dışarı atma kararı oldu Ali?
Ya istediğimi kovarım sen de karışamazsın tamam mı?
Hayır abi karışırım. Benim işim bu şirkete para kazandırmak. Biz, biz seninle ne zamandan beri bu şekilde çalışarak bu şirketi bu hale getirdik hadi.
Ne oluyor Be? Neler saçmalıyorsunuz burada?
Ya tamam işim sen de karışma.
Kafayı yemiş ya.
Allah Allah. Benim şirketim benim kararım. İşine geliyorsa.
Gelmezse?
Ne istiyorsan onu yap. Tamam mı?
Öyle mi? Tamam Ali'ciğim haklısın sen. Al şirketi <laughs> o zaman.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya tamam ya.
Bülent. Bülent bekle. Bülent bekle.
Sakın durdurmaya kalkma.
Bülent. Biliyorum haklısın.
Zaten o yüzden gidiyorum iş.
Ali'yi mazur görmeliyiz. Yaşadıklarını sen daha iyi biliyorsun.
Hoşça kal işim.
İki günde iki vukuat. Bu sefer de Bülent'ten çıkardın işi ha?
Öyle oldu galiba.
Böyle kıra döke gidi sen. Bakalım ne zaman bize gelecek sıra.
Baba Allah aşkına sen yapma bari.
Eşeklik etmişsen Ali. Bu hayatta gün geldi, herkes bıraktı gitti seni. Gün geldi ben bile evlatlıktan reddettim. O vakit kim vardı yanında? Bülent. Bir tek Bülent.
Doğru. Zaten her şey herkes doğru bir ben yanlışım anasını satayım ya.
Hadi uzun etme, ara şu çocuğu da gönlünü al hadi.
Açsa telefonumu alacağım gönlünü de açmıyor ki. Bir de Arzu'yu arayayım bakayım. Belki onun yanındadır. Ha, alo Arzu. Ne haber?
İyidir Ali senden ne haber? Bülent. Ee, yok sabahtan beri konuşmadık. Ben de senin yanında zannediyordum. Tamam canım ben e, konuşursak aradığını söylerim. Pişman ki arıyor değil mi?
Ya ne pişman Allah'ını seversen ya. Bütün şirketin önünde azarladı beni. Bütün çalışanların önünde demediği laf bırakmadı. Pişmanmış. Sanki hatalı ben oluyorum şimdi.
Tabii ki hatalı sen değilsin. Ya bunun aksinde kimse iddia edemez.
Ne o zaman?
Ali'ye sırt çevirmek için doğru bir zaman mı? Bak sen Ali'nin en yakın arkadaşısın. Ve senin en yakın arkadaşın şu anda çok büyük bir acı çekiyor.
Benim canımı sıkan da bu ya. Adam ben suçluymuşum gibi davranıyor bana.
Anlayış ve sabır Bülent'ciğim. Şu anda Ali'nin ihtiyacı olan iki şey bu. Sen de onu yalnız bırakırsan... ...ne olur ona bunu yapma olur mu?
Ne canı sıkkın sen? De bakayım. Dökül.
Bülent'le fena kapıştık ya. Çok gittim çocuğun üstüne.
Sebep?
Sebep?
Sebep yok.
Ya var da yok yani işte. Neye desem bir sebep yok da. Bir ton şey işte üst üste geldi birikti. İşte halimizi görüyorsun falan. Ben de Bülent'e patladım.
Bilirim yaparsın.
Sinem.
Tamam. Sustum ama kötü yapmışsın.
Vay arkadaş ya. Ulan bir kişi de başka bir şey dese ya.
Cicim, aklın yolu bir.
Anladım ben.
Göreyim seni.
Amma nazlandın lan Bülent. Amma nazlandın be abicim. Aç şunu ya. Tabii ya. Selamun aleyküm. Müsaade var mı birader?
Salih, benim hesabı getirsin.
Şş, bak bak otur yemin ediyorum girdiğim mezara kadar kovalarım seni ha. O hesabı da rakı yap Salih. Büyük vali. Oğlum bizim olayımız bu lan. Anlıyor musun? Mevzu bu yani bizim seninle aramızdaki. Ben batıracağım sen temizleyeceksin ya da tam tersi. Gerçi tam tersi pek olmuyor ama olur. Niye olmasın? O da bir gün olur. Arzu yüzünden burada sürünürsün. Ben de gelir kazırım seni yerden. Nedir yani ödeşiriz.
Ya verdiği örneğe bak Gerzeğin ya. Bir ara hatırlat da iyice güleyim buna.
Kanka güleceksen gül ya. Kasma kendini. Rahat ol ya. Rahat bırak benim yanımda kendini. Rahat olabilirsin bak. Vallahi. Ha şöyle ya. Var mı bizim arkadaşlığımız öyle çekip gitmek kanka? Ayıptır ya.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ya sen benim nasıl bir adam olduğumu yeni mi anladın ya?
Abi küfretme burası nezih bir meyhane.
Salih senin göbek adın ne? Ha iyi sen yırttın o zaman. Neciller düşünsün. Hadi hadi iç iç. Hadi abi hadi abi hadi abi Allah aşkına. Zaten ayı bağırıyor.
Manyaksın sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş Yıllar geçmiş bir gün gelmiş Senden de benden de yaramaz Küçük ağa kalbimizin.